Biliyorsunuz ki şey kapanmıştı. Ben de bilmiyorum niye kapandığını. Hadi Euro iki bin yirmi dört oynayalım şimdi. Türkiye'yi seçerim. Evet. Geçiyoruz. Bir bakın bakalım nasılmış Euro iki bin yirmi dört. Arkadaşlar bir anda oyunda hatta anlamadım. Bir saat sonra geri açıldı. Anlamadım. Neyse biz de Euro iki bin yirmi dört'e oynayalım. Ronaldo, Luka Modric, bu kim lan? Donnarumma. Bir bakalım bakalım Türkiye'yi seçelim. İtalya, Almanya, Arnavutluk, Avusturya, Belçika, Danimarka, Fransa, Gürcistan, Hollanda, Macaristan ve Türkiye. Ne diyor? Türkiye altıncı kez UEFA Avrupa Ligi'ne katılmaya hazırlanıyor. Rüya gibi serüven yaşadıkları iki bin on sekizde çeyrek finalin e, Hırvatistan'a karşı dramatik bir gol attı, maç penaltı atışlarına götürdüler ve kazanmayı başardılar. Yarı finalde Almanya engeline takılan Türkiye turnuvaya şimdiye kadar en şeyini sergilemiş oldu. Neyse biz oynayalım. UEFA Euro iki bin yirmi dörtte turnuva oynayacağız. Turnuva başla. Evet, Türkiye'nin grubu böyle böyleydi biliyorsunuz. Türkiye'yi seçeceğiz. Türkiye! Türkiye! Kazanırsak bu kupayı kaldırıyoruz. Salih Nu. Ya az önce gösterdin ya. İbrahimovic bu kim lan? Bu kim lan? Bu kim oğlum? Yaş dede gelmiş oynuyor. Ya kardeşim az önce gösterdin ya. Vallahi televizyona girişeceğim. Allah belanı versin seni. Hadi lan hadi. Heh. Açıldı, açıldı ve açıldı. Kadro nasıl? Bakıyoruz. Enes Ünal, Güler, Burak Yılmaz. Pardon Burak Yılmaz demişim ya. Eskiler. Barış Alper Yılmaz. Kerem Aktürkoğlu. Ferdi Kadıoğlu, Bardakçı. Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır al. Uğurcan Çakır Allah belasını versin onun. Kenan Yıldız oynat.
Kenan Yıldız kimin yerine oynasın lan? Kenan Yıldız bir yedekte kalsın. İsmail Yüksek'i oynat. Tamamdır, kadro şu anda iyi. Maçları oynar mıyız arkadaşlar? Bence bir oynarız ya. Ya da oynamayalım, ilk maçın bir sonucuna bakalım nasıl geçecek. Ondan sonraki maçları oynarız. Allah belanızı versin. Evet, hızlı simüle bakıyoruz. Bir bir berabere kalmışız. Enes'ini atmış. Kasiya yetmiş yedinci dakikada atmış. Şu anda biz ikinciyiz. Portekiz birinci. Evet, devam ediyoruz. Tamam geç yavrum. Allah Allah. Sonraki maçı ben oynayacağım. Acaba kimle? Portekiz mi? Çekya mı? Ve Portekiz. Bu maçı ben oynayacağım. Yoksa kötü olur. Ben oynayacağım bu maçta. Türkiye Portekiz. Şeyde oynanıyor. Borussia Dortmund'un şeyinde. Stadında. Hadi bakalım. Süper Lig topuyla oynuyoruz. Haydi Türkiye. Haydi Volkan. <laughs> Hani diyorlardı ya. Başla maça. Hocam bak. Ben senin anam mıyım babam mıyım? Ronaldo verdi pasını. Bruno Fernandes yok mu? Bruno Fernandes. <laughs> Hop. Ya nereye atıyorsun ya? Bu maç bizi zorlayacak. Arkadaşlar bir de yarı pro'da oynuyoruz. Birazcık zor. Oy apuç. Nereye atıyorsunuz oğlum? Siz özürlü müsünüz? Bruno Fernandes'ten topu alıyor Ferdi. Bu kimden? Palyana diye bir herif. Arda, Arda, hadi Arda, hadi Arda, hadi Arda. Haydi Arda, haydi Arda. Ver pasını Enes. Enes, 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 Enes. Dışarı atıyor Enes. Arda gidiyor gole, Arda, Arda. Hani diyordu ya bir tane spiker. Arda gidiyor gole, Arda, Arda.
Ya şimdi şerefsizler var ya. İlkay Gündoğan, e, Mesut Özil. Ulan ikiniz de Almanya'da doğum Almanya'da doğmuşsunuz ama Türkiye'de doğmuşsunuz ama Almanya'yı seçmişsiniz. Kendi ülkesini satar mısınız lan? Bir insan kendi ülkesini satar mı? Püh sizin gibi oyuncuya ya. Allah sizi ne yapsın emi? Bak bu aslanlar burada ne güzel oynuyor Türkiye'sinde. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes siz biliyor musunuz arkadaşlar? Bernardo Silva. Ver pasını Ronaldo. Hayır Rafael. Hocam offside. Evet yedik, helal be Mert. Allah belanı vermeye. Ronaldo. Mert'e bak lan. Mert iyi bak, Mert iyi. Cristiano. Devam. İsmail Yüksek. Haydi Yuna, haydi Enes, haydi Enes, haydi Enes. Enes vur lan. Püh sizin gibi takıma mi? Bu takımın şeyi Almanya teknik direktörüydü değil mi? Vallahi bok gibi takım yönetiyor, ben söyleyeyim. Arda gidiyor gole. Arda, Arda, hadi Arda. Mendes, Nuno Mendes. Nuno Mendes oralı mı lan? Bruno Fernandes. Arda! El, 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 el. Ne oldu? Eline mi çarptı? El, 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 el. Bunu Hakan Çalhanoğlu mu kullanıyor? Arda kullanacak. Haydi Arda. Senden beklentim yüksek Arda. Arda, Arda, Arda! Arda Güler. Hadi o hareketini yap Arda. Hani yapıyordu ya şöyle. Ah be Arda. Türk as as bayrakları as. As bayrakları. Yine Arda, yine Arda, yine Arda. Yine Arda. Diego Costa kurtarıyor. Bernardo Silva sakatlanmış, bize ne?
Bu kim lan? Lan direkt lan. Lan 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 lan. Lan vur lan. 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 Lan nasıl gol olmadı? Ben bakacağım, bana ne? Beni ilgilendirmez, ben bakacağım. Pozisyon tekrarı. Bak yavaşlatıyorum. Bak ilk başta vuruyor. Direkt oluyor. Enes yapıştırıyor. Yapıştıramıyor hatta. Yine vuruyor Hakan Çalhanoğlu. Onu çıkartıyor. Bak Barış Alper gidiyor gole. Barış Alper gidiyor. Vuruyor. Bak çizgiyi geçmiş. Yemin ederim ki çizgiyi geçmiş. Çizgiyi geçmediyse anama şimdi bir şey diyeceğim. Çizgiyi geçmiş. <laughs> Peruk takmışlar. Ronaldo. Ronaldo üzgün. Arda mı lan bu? Enes. Enes. Enes ne yapıyorsun Enes? Enes Ünal. Ünal ne yapıyorsun lan? Şimdi bir şey diyeceğim. Şimdi Tarık Bey bize gösterecek çıkartıp. Tövbe estağfurullah. Hani öyle bir tane vardı ya, bir tane kel adam. Hırvatistan'la mı oynayacağız? Yok, Çekya ile oynayacağız. Hırvatistan'ı hatırlıyor musunuz? Arda Turan bir şey atmıştı. Ee, penaltı atmıştı Hırvatistan maçı. Enes Ünal golasso. Türkiye iki sıfır öne geçti. Ne oluyor diyorlar. Taraftarlar Ronaldo diyor bağırıyor. Arkadaşlar hemen yorumlara yazın. Bu yorum ananı avradını. Ronaldo gol atıyor. Arkadaşlar hemen yorumlara yazın. Yani takım kaptanı kaldırıyor ya kupayı. Takım kaptanı kim olsun ve kupayı kim kaldırsın? Kupayı kim kaldırsın? Hemen yazın yorumlara, tamam mı? Bir durdurun hemen. Yazın hemen yorumlara. Kupayı kim kaldırsın yani? Kupayı kazanınca kim kaldırsın? Kaldırsın. Evet, takım kaptanı yani. Kim olsun? Söyleyin. Kupayı da o kaldırır zaten. Bak yorumlara yazın. Hepinize söylüyorum. Ne olur yorumlara yazın. Kim kaldıracağını belirleyelim. Ben diyorum ki Arda kaldırsın. Arda hiç kupa kaldırmadı Real Madrid'de.
Siz ne diyorsunuz? Bir de benim bir içim diyor ki Arda, diğer içim diyor ki şey Mert Günok. Siz belirleyin arkadaşlar. Siz belirleyeceksiniz. Ben de o kaldıracak kupayı. Hakem! Hakem! Nicolas Pepe'ye sarı kart. Pepe! Pepe oğlum geldin mi? Pepe! Pepe! Pepe sen pe bisikletten düşmüşsün Pepe. Oğlum dikkat et lan. Hop gol. Gruplardan çıktık mı videoyu bitiririz. Ondan sonra devamı gelir. Yalnız Barış Alper'e attığı gol yalnız. Adam tam çizgide tutuyor. Nereye atıyorsun lan? Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla. Kerem Potter valla. Ve gol üç bir. dört bir oldu hatta şimdi. dört bir değil mi? Ben şu Kenan'ı oyuna sokayım. Semih Kılıçsoy yok ama. Nerede oğlum şey? Takım yönetimi. He. Kenan'ı sok. Kenan. Kenan sen kimin yerine gir? Barış Alper'in yerine gir. Zeki Çelik. Şu İsmail Yüksek'i çıkart. Orkun Kökçü'yü al. Oğlum benim ayaklarım niye titriyor? Eh, tamamdır. Devam. Arda, Arda, Arda Gülmez. Oğlum Kenan Yıldız nerede lan? Bir tane de o gol atacak. Şu anda <laughs> dünya futbol evreni çıldırıyor. Ronaldo olan takımda dört bir. Ne sandın? Hayır Mert. Uğurcan olsaydı şimdiye kadar yemişti bak. Ben diyorum. Demir parmaklıklarından bir pencere. Ay. Ne yapıyorsun ayol? Beni niye düşürüyorsun ya? İbrahim. Allah. Ayağım ağrıdı ya arkadaşlar. Ayağım ağrıdı vallahi. Oynamıyorum lan iki dakikayı da. E maç bitti zaten. beş bir biz yendik. dört bir hatta pardon.
Ne oldu Ronaldo? Ay, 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 ayağım ağrıdı yemin ederim ama. Ronaldo bize bulaşmayacaktın bize. Değil mi? Biz Türkiye'yiz lan. Bir ölürüz, bir kalkarız. Oğlum ayağım acayip ağrıdı lan. Videoyu diğer maç bitirem. Ayağım acayip ağrıdı. Diğer maçta oynamayayım. Zaten grupta lideriz. Belçika Romanya iki iki berabere kalmış. Gürcistan Çekya iki bir yenmiş. Biz Çekya ile oynayacağız. Onda yener sekiz dokuz on puanla lider oluyoruz. Hala zaten lideriz. Oley Portekiz, oley. Bu maçı oynamayacağım. Çekya'yı zaten biz çakarız. Oley Portekiz, oley Portekiz. Bakalım maç kaç kaç bitecek. iki bir Türkiye, Enes Ünal. Enes Ünal, Enes Ünal, aferin Enes. Evet arkadaşlar, bakalım diğer maçlar ne olmuş. Ukrayna Belçika'yı iki sıfır yeni. Belçika Ukrayna'ya iki sıfır yeniliyor. Yuh Belçika. Yuh. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek, görüşmek üzere, bay bay.